En iyilerle çalışmayı düşündük hep. Dolayısıyla kendimizce en iyi S A P'yi seçtik. Ondan sonra da döndük. Bizim bu yolculuğumuzda bize eşlik edecek en iyi iş ortağını bulmaya geldi. Burada da yine aynı şekilde global bir iş ortağını seçmeyi uygun bulduk. Çünkü bizim tüm büyümemizi destekleyecek, bizi büyümemizde her alanda yanımızda olacak iş ortağı olarak da en uygun itelligence'ın olduğunu düşündük. Ve çok güzel bir elektrik yakaladık aramızda. Onlarla da devam etmeye karar verdik. İnşallah uzun yıllarda devam ederiz.
Uzun soluklu yolculuk sırasında itelligence iş ortağımızla beraber sanırım fark yaratıcı bir anlatım ve pozisyonlama yapmış olacağız ki kendilerinin de ifadeleriyle kendi dijital dönüşümlerinde tercih edilen marka olduk. Hem ÇETAŞ'a hem itelligence'a hem de S A P Türkiye çalışanlara buradan teşekkür ediyorum.
Bugün çok önemli bir gün. Aslında Türkiye için de bir mihenk taşı. Çünkü Türkiye'deki ilk S dört HANA Cloud e, projesinin bugün başlangıcını yapıyoruz. Ve burada ÇETAŞ'la birlikte yapıyoruz bunu. En baştan beri ÇETAŞ'ın vizyonuyla beraber itelligence'ın ve S A P'nin vizyonunun örtüştüğü bir noktadan bahsediyoruz. Bu yapılacak proje aslında Türkiye'deki bütün dijital anlamdaki bütün E R P projelerinin, bütün dijitalleşme projelerinin bir öncüsü olacağına inanıyoruz. Bu anlamda itelligence bu konuda gerek dünyada gerekse Türkiye'de bu işin liderliğini yapan bir firma. Pek çok şirketin, pek çok irili ufaklı şirketin e, bu dijital dönüşüm yolculuğuna birlikte rehberlik ediyoruz. Birlikte pek çok projeleri hayata geçiriyoruz. ÇETAŞ S dört HANA Cloud projesi de bu anlamda ülkede önderlik yapacak ve bütün yatırımların şekillenmesine ilham kaynağı olacak bir proje olacak.